Hoş geldin sevgili Karagöz'üm.
Hoş bulduk kel kafalı kara üzüm.
Nereden gelip nereye gidiyorsun bakalım?
Bir yere gittiğim yok da oğlumla kaç saattir okuma yazma çalıştık, biraz gezeyim dedim.
Tabii iyi yaptın efendim. Kafan balon olmuştur.
Hay hay, kafam balon oldu da uçmasın diye boynuma yapıştırdım.
Hemen yanlış anlama canım. Yani uzun zaman ders çalışmaktan kafan şişmiştir.
Kafam pişti de soğutmaya çıktım.
Allah iyiliğini versin. Neyse, çalışmalar iyi gidiyor mu?
Hem de nasıl iyi gidiyor. Bilemezsin Hacı Cavcav. Sen söyle de müdür benim okuldan ilkokul diplomamı hazırlasın.
Efendim sen hele hepsini iyi öğren de diploma işi kolay.
Okuma yazma öğrenirsem diploma başka başka ne işime yarayacak?
Bak mesela artık mühüre lüzum kalmayacak.
Yerine kimse bakmayacak mı?
Kimin yerine Karagöz'üm?
Artık müdüre lüzum kalmayacak dedin ya.
Efendim müdür değil mühür. Hani imza yerine bastığın damga yok mu?
Öyle desene köftehor.
Pekala, mektup yazmasını biliyor musun?
Biliyorum Hacı Cavcav, çok kolay.
Aferin, demek bilgini o kadar ilerlettin. O halde söyle bakalım, mektup nasıl yazılır?
Oğlum hazır mektuplar diye bir kitap getirmiş. Onun içinden seçip yazılır.
Allah iyiliğini versin. Desene oğlun da senin kafanda yetişiyor. Hiç kitaptan kopya edilerek mektup yazılır mı?
Niye yazılmasın? Bir yere yazdım oldu.
Pekala, cevap geldi mi?
Cevap gelmedi. Mektubun kendisi geri geldi.
Neyse, o zaman seninle biraz mektup üzerine konuşalım. Örnek ister misin?
Parasız olursa isterim Hacı Cavcav. Pişirip akşama yeriz.
Yine ne anladın? Mektup pişirilip yenir mi?
Köftehor, ördek ister misin dedin ya.
Aklın yine başka yerlere gitti. Sen şimdi beni iyi dinle. Bir defa tarihsiz mektup olmaz.
Anladım. Talihsiz mektup olmaz.
Talih değil, tarih. Yani mektup kağıdın alt, üst sağ köşesine o günün tarihi yazılır.
Hay hay yazılır.
Mektubu kime göndereceksin Karagöz'üm?
Yabancıya gitmesin. Kendime gönderirim. Hem de çabuk gelir. Ha ha ha.
Saçmalama, insan kendine mektup göndermez. Diyelim ki babana yazacaksın.
Pataklarım ha. Babam mezarda. Postacı mektubu ona nasıl verecek?
Allah Allah. Pekala, mektubu bana yazıyorsun. Nasıl başlarsın?
Keçi suratlı Hacı Cavcav. Çabuk yanıma gel. Seni pataklamak istiyor diye yazarım.
Efendim olur mu? Çok sevgili arkadaşım Hacivat Çelebi beyefendi diye yazılır.
Ben sana öyle yazamam. Çok istiyorsan otur kendin yaz.
Pekala, bana yazma, oğluna yazıyorsun. Sevgili, çok sevgili oğlum diye başlarsın.
Gerisini biliyorum. Mektup bitince zarfa koyar, üstüne de adres yazarım.
Aferin Karagöz'üm sana.
Sonra da oğluma telefon edip mektubumu okurum.
Yine sinirlerim oynamaya başladı.